Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aslan ve yükselen aslanlar için Temmuz ayı bakımı yapıyoruz. Hadi bakalım Temmuz ayı enerjileri hangi yönde işleyiş gösterecek? Niyetlerinizi tutuyorsunuz. Öncesinde kahve falımız, sonrasında tarot mesajlarınıza bakacağız. Hadi bakalım. Şöyle kaldıralım. Neler gelecek? Öncelikle şuradaki bir duam, bir dileğim var. İçinden istediğin, olmasını istediğin duan sanki göğe kadar yükselmiş gibi. İnşallah bu niyetini, bu isteğini yaşayacak olabilirsin. Böyle gönlünüzün içini gösterelim, niyetlerinizi, isteklerinizi. Şöyle bir bakalım. Şimdi burada bir güç mücadelesi çıkmış sevgili dostlarım. Bir güç çekişmesi var. İki gücün birbiriyle çarpışması var. Yani bu karşınızda bir rakibiniz olabilir. İlişki yönlü, iş yönlü bir rakip olabilir. Bunu alt etmeye, bunu birazcık bunun etkisini kırmaya çalışıyor gibisiniz. Ya da kiminle mücadele veriyorsan, belki de bir olayla mücadele veriyorsun. Burada bir güç çekişmesi söz konusu. Ama güç sizden yana gibi çıkmış. Çünkü böyle dualarınla güzel bir kalkan yapmışsın kendine. Yani kötü enerjili olayların, kötü enerjili insanların etkisini kırıyor gibisin bu noktada. Yani sana kötülüklerini tersine çeviriyor gibi çıkmışsın. Şurada bir güç çatışması, şurada bir mücadele. Görebiliyor musunuz? Bir kargaşa hali. Bu senin ruh halin de olabilir. Sen böyle de düşünüyor olabilirsin. Yani için huzursuz, kalbin huzursuz, aklın karışık olabilir. Ama bu noktada tekrar bir tazelenme, tekrar bir yenilenme, kendini toparlayıp ayakta durma süreciniz söz konusu olabilir. Hani bu noktada maddi manevi kayıp yaşamış ve bu sıkıntıya düşmüş olabilirsin. Onu da böyle bir dipnot olarak düşeyim. Böyle bir sıkıntılı süreçten sonra inşallah yönünüz böyle aydınlık, güzel ve sanki güneşli çıkmış. Yani şu tarafta sanki bir güneş açmış da o karanlıkta kalan olayları yok etmiş gibi. Ya da birazcık sizi aydınlatmış, içinizi ısıtmış gibi çıkmış. Çok güzel çıkmış. Topluca bir yere gidiyor buradaki insanlar. Bu hane halkı olabilir, aşağıda bir yerde. Bunun planları yapılıyor olabilir. Hani tatil amaçlı bir yerlere gidecek olabilirsiniz. Belki bir taşınma işiniz olabilir. Yani böyle bir sürpriz bir şekilde hadi şuraya gidelim, şunu yapalım deyip böyle apar topar hazırlanıp bir yere gidecek olabilirsiniz. Böyle herkes yola çıkmış vaziyette ve bir kişinin elinde böyle şemsiye çıkmış. Böyle bir güzel bir ortama gidecek olabilirsiniz. Biraz daha kendinizi iyi hissedeceğiniz insanların yanına gidecek olabilirsiniz. Böyle bir dönem sizlere iyi gelecek gibi.
İsminde soy isminde Ç, T, E harfi olan bir insandan güzel bir haber alabilirsin. Uzakta olan yakınlarınızla görüşecek olabilirsiniz bu noktada. Onlarla haberleşme süreciniz çok hızlı şekilde gelişecek olabilir. Ya da işte ayrılık, küslük yaşadığın bir insan da olabilir. Onunla sanki yollarınız birleşmiş gibi çıkmış sevgili dostlar. Ve şurada yukarıya doğru bir tırmanış var, görebiliyor musunuz? Ama burada insanlar birbirinin üzerine çıkarak yükselmiş. Destek alacağın bir nokta olabilir. Bazı insanlardan destek göreceğin ve işin kariyerin adına olabilir. Maddi sıkıntıdaysan birilerinden yardım istiyor olabilirsin. Ya da manevi sıkıntılarınız olabilir sevgili dostlarım. Böyle kendinizi toparlamak için bir yerlere gidiyor olabilirsin. Belki bir danışmanlık aldığın kişi vardır. Bu noktada sana bunların faydası olacak. Belki çocuklarınızla ilgili sıkıntılardır. Onlar inşallah atlatılacak gibi destekler sayesinde tekrar toparlanan bir düzenden bahsedebiliriz. Evet. Şurada çok güzel bir şey geldi. Şimdi sevgili dostum 5 rakamı geldi. Bakın Temmuz'un 5'i, özellikle 5'i yanında da bir küçük horoz çıkmış. Sabah saat 5 olabilir, bilemeyeceğim ama gündüz vakti alacağın güzel bir haber var. Özellikle Temmuz'un 5'li günlerine dikkat edin. 5'i, 15'i, 25'i gibi günlerine dikkat edin. Bu zamanlar içerisinde güzel bir haberin geliyor. Seni de mutlu ediyor şekilde çıkmış. Hadi bakalım. Şöyle alt tabak için niyetlenelim. Sizler de niyetinizi tutun. Şöyle süzdürelim. Evet, bakalım neler gelecek. Şimdi birden fazla niyetin olabilir ama biri şöyle süzülüp geldi sevgili dostum. Seni de mutlu edecek, memnun edecek bir olayın gelişmesi, niyetinizle ilgili bazı şeylerin yaşanması sizi inşallah rahata ulaştıracak gibi çıktı. Şöyle baktığım zaman sanki toplu bir şeyler böyle bir yerlere gidiyor gibi. Hane içerisinden dışarı çıkacak eşyalar olabilir. Hani eşyalarınızı atıp tekrardan başka yenileyecek olabilirsiniz. Ya da sıkıntıların dışarı atılması olabilir. Veya sevgili dostum senin iki parça halinde olabilir. Bir veya birden fazla insana bir hediye göndermen söz konusu olabilir. Bu şekilde bir düzen çıkmış. Ama şu noktada da şuna temas edeceğim. Hani beklenmedik sürpriz harcamalarınız olabilir. Bazı hani kayıplar olabilir maddi anlamda. Bunun zorluğunu yaşayabilirsiniz. Bu noktada biraz daha temkinli, dikkatli olmanız gereken bir dönem.
Özellikle baş bölgeniz ön planda çıkmış. Baş ve boğaz bölgeniz. Bu hani baş ağrıları çok yaşıyorsundur. Böyle sağlıksal rahatsızlıklarınız vardır. İnşallah onlarda da bir toparlanma zamanı sizler için geliyor. Hadi bakalım tarot mesajlarınızı. Gönlünüzden niyetlerinizi bu aşamada da tutabilirsiniz tabii ki. Şöyle karıştıralım. Atan kartımı alıyorum. Eminim sizlere vermek istediği çok güzel mesajı vardır. Şuradan bir kart almak istiyorum. Evet. Eş ruhlardan seçelim. İlişki durumlarınızı değerlendirelim sevgili dostlarım. Eril dişilden seçiyorum. Aklınızdaki, gönlünüzdeki kişi için. Bakalım Temmuz ayında enerjisi hangi yönde olacak bu insanın? Evet, şöyle açalım. Şöyle bakıyorum. Sevgili dostlarım, şimdi bazen çok iyi düşünüyorsunuz, gönlünüzü aydınlatıyorsunuz, her şeyin iyi olacağını düşünüyorsunuz, olumlu düşünüyorsunuz, pozitif düşünüyorsunuz. Bazen kendinizi çok sıkıntıya sokuyorsunuz. Dedik ya, bir karanlık dönem var, bir aydınlık dönem. Bu bir kararsızlık aşaması demiştik hatırlarsanız. Şimdi sevgili dostlar, hangi yolu seçeceğini bilmeyen bir insan çıkmış. İkilemde kalan bir insan çıkmış. Bu siz veya hane bireylerinizden biri olabilir. Biraz yerini yönünü tam tayin edemeyen bir insan çıkmış. Uykularınız kaçıyor olabilir. Yattığınız yerden düşündüğünüz bir şeyler var. Yattığınız yerden bir olayınızı çok fazlaca düşündüğünüz bir dönem. Ondan dolayı sıkıntılar yaşanıyor olabilir. Ama şöyle baktığım zaman da gizlenen, saklanan olaylar çıkmış. Bu sizin çevreden sakladığınız bir şey olabilir. Bu sizin böyle bir durumunuz olabilecekken karşı tarafın sakladığı bir şeyler olabilir sizden. Ve yani sizin bilmeniz gereken bir şeyi sizden saklıyor olmaları olayınızın akışını değiştiriyor gibi.
Yani bir destek bekliyorsun, bir haber bekliyorsun ama o haber, o destek gelmiyor. Seni ikilemde bırakıyor olabilir. Ama hemen şöyle baktığım zaman o kadar güçlü bir kart geldi ki. Yani olayınızın sonu inşallah tatlıya bağlanacak, güzele bağlanacak. Burada tahtında oturan bir imparator çıkmış. Sevgili dostlar, bu size yardım edecek bir insan. Bu belki senin dualarının karşılığı, maddi manevi bir güce ulaşman, böyle hane büyüklerinizden, size böyle çok yakın insanlardan destek göreceğiniz bir zaman. Biraz da akıllıca, mantıklıca kararlar alacağınız bir dönem olabilir. Yani bu noktada düşünerek hareket etmeniz gereken bir zamana geçiyorsunuz. Bir haberle hayatınız değişecek olabilir. O noktaya da temas ediyorum. Bir rakam vermiştik hatırlarsanız, bir saat vermiştik hatırlarsanız. Sevgili dostum, o noktada sanki böyle biraz dengeler değişecek gibi. Birazcık daha içiniz rahatlayacak gibi. Birazcık daha memnun olacağın, mutlu olacağın bir döneme geçiyor gibisin. Evet, şimdi şöyle güzel bir kart. Toprak dokuzlusu geldi. Hayatın küçük lükslerinin tadını çıkarma, yalnız başına zaman geçirme, başarılı serbest meslek. Yani iş noktasında, kariyer noktasında kendince yaptığın atılımların varsa bu noktada çok güzel bir başarı alacağınızı söyleyebiliriz. Ve sevgili dostlarım, hani birazcık daha küçük şeylerden mutlu olacağınız bir zaman yaklaşıyor. Eş ruhlardan seçtik. Karmik ruh eşi geldi. Partnerinizle aranızdaki ruh bağı karmik bir dinamikten geliyor. İlişkinizde var olan mevcut problemleri geçmiş yaşamlardan ve atalardan gelen karmaları şifalandırarak çözüme ulaştırabilirsiniz. Mevcut esaretten kurtulmak için kök sebepleri bul ve şifalandır demiş kartım size. Evet, bir takım sorunlarla uğraşıyor olabilirsiniz evlilik hayatınızda, ilişki hayatınızda. Bunları çıkaran, bunları yaratan başka insanlar var gibi. Yani mesela eşinizin ya da partnerinizin ailesi gibi, arkadaşları gibi. Sanki olayınıza biraz onlar limon sıkıyor gibi de ondan dolayı bu sorunlar çıkıyor. Bunlara biraz yön vermen gerekecek olan bir zaman. Ama çözümsüz olmayan bir zaman. Yani çözümü bulacaksınız. Eril dişil seçtik. Aramak istiyorum ama korkularım var. Evet. Şimdi sevgili dostlar, gönlünüzdeki kişi, aklınızdaki kişi biraz cesaretsiz ve korkak bir insan olabilir. Kendiyle ilgili çözemediği şeyler olabilir.
Bazı onu rahatsız eden şeyler olabilir, aklını karıştıran şeyler olabilir. Bir ikilemde kalması söz konusu. Sizden sakladığı bir şeyleri var. O noktaya da temas etmeden geçmeyeceğim. Ama yine de bu korkularını bir kişinin desteğiyle atlatacak gibi, arayacak gibi de çıkmış. Evet. Sizler için açılımımızı yaptık. İnşallah diğer açılımlarda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.